Evet, burası da Beşiktaş'a emek vermiş Süleyman Seba Şairler Sofrası Parkı. Şuradan geçip çekim yapayım. Evet. Sabahattin Kudret Aksal. Gördüğünüz gibi Özdemir Asaf. Evet, Nezen Tevfik. Nezen Tevfik bizim oralıdır. Kolay nahiyesindendir. Samsunludur. Behçet Necatigil. Evet, biz bunları okuldayken okuyorduk. Cahit Sıtkı Tarancı. Evet, Cahit Külebi. Evet, Profesör Doktor Alaettin Yavaşça. Hep duyduğumuz, bildiğimiz isimler ve şahıslar. Atol Behramoğlu. Da Necati Cumalı. Kolay gelsin. Evet, burada da yatan evsiz, işsiz arkadaşlar. Tabii bu sadece burada değil, <clears throat> ülkenin her yerinde var. Onların altı göründüğü gibi. Evet, küçükken bir de hayalim vardı. Şair olmakta. Bütün şiirleri hep okurdum. Bilmem o bana çok iyi gelirdi. Çok hoşuma giderdi. Ruhuma bir dinginlik verirdi.
Değişik bir yoldan gidiyorum. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Bakalım bu yol beni nereye götürecek. Onu da bilmiyorum. Ama gidiyorum. Belki de önceden gittiğim bir yoldur. Fakat şu anda, evet, şimdi anımsadım. Sadece bu ara yerden geçiş yaptığım için birden anımsayamadım. Çok dik bir yol, yokuş. Evet, turistlerin bu huyu çok güzel. Sabahın erken saatlerinde çıkıp her yeri geziyorlar. Gezmek, keşfetmek de çok güzel. Evet, burası Ahmet Turani hizmetleri. Neyse, bu aşağı yoldan gideyim. Daha rahat ulaşım yapabileceğimi düşünüyorum. Evet. Ben bu yolu da çok seviyorum. Bu yolun ağaçlandırma düzeni. Normal Beşiktaş sahilden gelen ana yol ama ben üst taraftan yürüdüğüm için Evet, karşı taraftan Dolmabahçe'de saray, gördüğünüz gibi Dolmabahçe Sarayı. Evet, yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Ben şimdi Kabataş'tan fünikülerle Taksim'e çıkacağım. Taksim'de de biraz görüntü alacağım. Oradan yürüyerek Eminönü'ne, Karaköy Eminönü'ne geçeceğim. Artık duruma göre kafam neye eserse, o anki durum neyi gerektirirse onu yapacağım.
Evet, bugün de günlerden 12 Ekim 2024 <clears throat> Cumartesi ve sonbahar, gördüğünüz gibi yaprakların yere döküldüğü zamanlar, renk değiştirdiği zamanlar, insanın ömrü de aynen bu şekildedir. Görüldüğü gibi Beşiktaş stadının olduğu yer. Orası da Kağıthane çevre yolu. Tünelin o taraflar Beşiktaş Stadyumu, Beşiktaş Müzesi. Evet. Karşı tarafta Dolmabahçe Sarayı. Evet, Beşiktaş'ta sabahın erken saatlerinde hareketli bir trafik. Evet, benim yine çok sevdiğim bir yol. Gerçekten ağaçlandırma güzelliği benim çok hoşuma gidiyor. Evet. Şimdi hızlıca karşıya geçeceğim. Çünkü trafik kalabalık olduğu için bir de bu taraftan çekelim. Evet, bu yol Yıldız Sarayı'na giden yol. Bakırköy. Evet. İlk sonlandırmadan 12 dakikalık bir çekim yaptım. Şurayı da çekeyim. Ondan sonra buradan yeni bir çekime başlarım.
Evet, günün bu saatinde Topkapı Sarayı, Dolmabahçe Sarayı pardon. Dolmabahçe Sarayı bayağı bir yoğun. Tabii ben her defasında gittiğim için bugün gitmek istemiyorum ama sonra anlık karar değiştirip gider miyim onu da hiç bilmiyorum. Çünkü bana pek mutlu sarmıyor. Bazen anlık gidebiliyorum. Evet, burası da Beşiktaş Stadı'nın olduğu yer. Çok güzel bir yerde gerçekten. Evet, göründüğü gibi Dolmabahçe Sarayı şu anda sabahın bu saatlerinde çok kalabalık. Gerçekten bayağı büyük bir sıra var. O yüzden ben bugün burayı erteleyeyim. Çünkü defalarca gittiğim yer. Tabii yine gitmek istiyorum ama bugün farklı bir gezi güzergahı düzenleyeyim. Evet. Burada şimdi bir çay, kahve vesaire molası vermek istiyorum. Burası da Dolmabahçe Kafeterya. Sürekli gelip takıldığım yerlerden bir tanesi. Gerçekten keyif aldığım, dinlendiğim yerler.